Yeniden merhabalar arkadaşlar. Hayalim Kafe'ye hoş geldiniz. Bu güzel fincanım da bugün sevgili yay burçları için. Evet yaylar, yine çok güzel muhteşem bir fincanla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz bu güzel videodan sonra abone olabilirsiniz. Aboneliklerimiz de ücretsizdir arkadaşlar. Sizi çok fazla bekletmeden de yorumuma başlamak istiyorum. <clears throat> Çok pardon. Sevgili yay burçları. Şu benim fincanımın içi arkadaşlar. Bakar mısınız? Ee, çok güzel iki tane haberiniz var arkadaşlar. Ee, şu an e, ne ile uğraşıyorsanız, nereden haber bekliyorsunuz arkadaşlar, bu haber gelecek ve kısmetiyle, bereketiyle beraber gelecek sevgili yay burçları. Şimdi arkadaşlar e, üç, dört hatta beş tane konu var çözümlenmemiş. E, bu konuları tek tek çözüme kavuşturacaksınız. Yalnız e, yardım almanız gereken insanlar olabilir. Yani bu aile fertleri olabilir, e, güvendiğiniz arkadaşlarınız olabilir. E, nasıl desem yani şu an e, çözümlenmemiş konularınız her neyse e, büyüklerinizden destek alabilirsiniz sevgili yay burçları. Bakar mısınız? E, bir erkek, e, yalnız bu içine kapanık bir erkek. E, sanki böyle var ya, hiç böyle var ya derdini sırrını dışarı dökmeyen bir erkek. Bu sizin abiniz mi, erkek küçük kardeşiniz mi bilmiyorum. E, yaklaşık böyle e, yirmi beş otuzlu yaşlarında bir erkek bu. E, yalnız e, size bundan bir haber var arkadaşlar. E, bu abinizden mi, karşınızdan, kardeşinizden mi bir haber bekliyorsanız bu haber de gelecek sevgili yay burçları. Onun haricinde E, ikili görüşmeler çok arkadaşlar. Böyle karşılıklı görüşmeler, konuşmalar çok arkadaşlar. E, bir takım evraklarınız var elinizde. E, sanki bu evraklarla beraber resmi bir yere gideceksiniz. Bakın e, üçlü bayraklı olan bir yere arkadaşlar. Sanki buralara gideceksiniz ve bu e, elinizdeki resmi evrakları buraya teslim edeceksiniz sevgili yay burçları. Bazı yay burçlarında E, hayat normal giderken bazı yay burçlarında da karman çorman şeyler var arkadaşlar. Yani böyle var ya, içinize attığınız konular her neyse bu konular çözüme ulaşıyor sevgili yay burçları. Onun haricinde üstü kapalı e, şeyler var arkadaşlar, laflar var. Yani bu laflar dönüp dolaşıp sizi bulacak e, ve siz bu laflara çok sinir olacaksınız. Özellikle bakın şurada bir bayan oturmuş, yani böyle var ya, sizi sevdiğinize karşı dolduruyor. Yani bu bayan her kimse bilmiyorum, siz daha iyi bilirsiniz. Sizi sevdiğinize karşı dolduruyor. Sanki böyle var ya, açığınızı kollamaya mı çalışıyor, ne yapıyor bilmiyorum ama e, bu bayandan uzak dursanız ve buna da hiçbir şeyinizi anlatmazsanız çok iyi olur sevgili yay burçları. M harfi var. M harfinin üstünde iki tane telefon. M harfiyle iki görüşme yapacaksınız. Biri olumlu, biri olumsuz sevgili yay burçları. Çevrenizde veyahut da etrafınızda M harfli biri varsa bununla beraber bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Bakın arkadaşlar.
E, şu an e, bekar, yani e, nasıl desem bekar ama yani evlenmiş ayrılmış bekar yay burçları, bakın size kısmet var. Hatta bir değil iki tane kısmet var. E, bunlardan birine olumlu bakacaksınız, sıcak bakacaksınız. Birine olumsuz bakacaksınız. E, biri uzun boylu zayıf, diğeri de orta boylu yine zayıf. E, bu ikisinden birine e, sıcak bakacaksınız sevgili yay burçları. Şu an e, bir konuyla uğraşıyorsunuz, birilerine yardım mı ediyorsunuz, ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama bu yardımlarınızın sonucu size gelecek arkadaşlar. Bakın dokuz rakamı çıkmış e, ve altında da siz varsınız. Yani dokuzuncu ayda bir tatil mi düşünüyorsunuz, ne yapıyorsunuz? E, dokuzuncu ayda güzel bir tatil yapacaksınız sevgili yay burçları. Hatta böyle var ya e, bol yeşillikli temiz bir alana gideceksiniz sevgili yay burçları. Sevgili yay burçları, bir de tabağımıza bakalım. Tabağımız bize neler söyleyecek? Evet. Şimdi arkadaşlar bakın şurada e, sizin yani size bir şeyler yapıldığını, böyle büyü, muska, herhangi bir şey size yapıldığını düşünüyorsunuz. E, ve bunun da bir bayan tarafından yapıldığını düşünüyorsunuz. E, aslında çok da kafaya takmayın. Bakın sanki ilahi adalet yerini bulacak. Sanki böyle var ya, korunuyorsunuz arkadaşlar. Ve şu an yaptığınız e, şeyden dolayı, iyiliklerden dolayı e, korunuyorsunuz ve çok da dua alıyorsunuz sevgili yay burçları. üç ay üç ay içerisinde, yani bir, iki, üç, üç ay içerisinde e, bu yaptığınız emeğin, yani birine yardım ediyorsunuzdur veyahut da başka bir şey yapıyorsunuz veyahut da bir iş yerinde çalışıyorsunuz bilmiyorum ama üç ay içerisinde bir terfi alacaksınız. Dualarla beraber bir terfi alacaksınız ve zirveye kavuşacaksınız sevgili yay burçları. Onun haricinde ailenizde bir takım sorunlar var ve bu sorunlar da ciddi. Bir ailenize kafa yoruyorsunuz, bir çevrenize kafa yoruyorsunuz, kendi çocuklarınıza kafa yoruyorsunuz arkadaşlar. Ee, karman çorman bir durumun içine girmişsiniz. Yalnız e, temiz neşeli günler de çok yakında. E, kendi şahsınıza bir tatil planlıyorsanız arkadaşlar, böyle bir tatil de sizin için gündemde olacak sevgili yay burçları. Onun haricinde bakın arkadaşlar, içinizde ukde kalmış. Yani e, zamanında e, şöyle söyleyeyim. Zamanında sizi istemsizce, sebepsizce terk edip giden o adam üç hafta içerisinde kapınıza geliyor. Sizden af diliyor ve size öyle şeyler vaat ediyor ki bakın iki üç tane de anahtar çıkmış. Ev, araba, iş yeri. Aslında bu insanın durumu da çok yüksek arkadaşlar. Yüksek olduğu için e, sizden de var ya, nasıl diyeyim ben, e, Sizi unutamamış bu insan ya. Evet, çekmiş gitmiş ama sebeplerinden dolayı çekmiş gitmiş. Tekrardan gelmeyi düşünüyor. Yeniden hayatınıza girmeyi düşünüyor. Ama siz onu affeder misiniz, etmez misiniz? O kadarını da ben bilemem. Ee, tabii ki size kalmış arkadaşlar. Siz kendiniz daha iyi bilirsiniz. Bakın, deve yüküyle geliyor ve yüküyle geldiği gibi para da getiriyor arkadaşlar. Şu an e, devletle alakalı bir işiniz var mı? Böyle elinize bir takım evraklar, kağıtlar, böyle koşturmacalı bir dönem görüyorum arkadaşlar. Özellikle yurt dışı bağlantılı bir işiniz var ise bu işinizin de sonuçlandığını söyleyebilirim sevgili yay burçları. Sizin <clears throat> böyle var ya, karşı komşunuz mu, aynı apartmanda oturduğunuz kişi mi bilmiyorum. Bu insanlar sizi hiç haz etmiyor e, ve bu evden çıkmanızı istiyorlar. Aslında başka bir yer, daha güzel bir yer bulsanız siz de bu <clears throat> pardon, siz de burada yaşamak istemiyorsunuz ama mecburiyetten dolayı şu an oturduğunuz ev çok mu küçük veyahut da e, rutubetli mi bilmiyorum ama böyle bir evde oturuyorsanız arkadaşlar beş ayın sonunda daha güzel, daha temiz, daha ferah bir eve geçeceksiniz sevgili yay burçları. Bakın e, abinizden size müjdeli bir haber var. E, belki e, sizin tavsiye ettiğiniz bir kızla görüşüyorsa bu kızla ciddi bir şey yaşayacak arkadaşlar. Ve bakın şurada da güzel bir yüzük. E, bu yüzüğü alacak ve ilk müjdeyi de size verecek. Çünkü siz vesile olduğunuz için e, bu müjdeyi de size verecek arkadaşlar. Ve bu insanla evlenmeyi düşünüyor sevgili yay burçları. Hadi bakalım gözünüz aydın diyelim. Onun haricinde A harfli bir kişiyle bir ufak bir tantananız olacak, bir tartışmanız olacak. E, bu insan aslında e, haksız, siz haklısınız ama öyle bir konuşacak ki, öyle bir yerde konuşacak ki sanki var ya siz haksızsınız, o haklı. Yani siz haklıyken haksız duruma düşebilirsiniz ama üzülmeyin. Bu insanın şöyle bir üç üç ay, dört ay, maksimum dört ay sonra bu insanın yerle bir olduğunu göreceksiniz ve böyle elinize açılacaksınız. İlahi adalet budur diyeceksiniz ve zafer sizin olacak sevgili yay burçları. Evet canlarım, bugünlük de benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Aşkla kalın diyorum. Sağlıcakla kalın diyorum.